Nereye gidecektir? Bu dünyaya gönderilme gayesi nedir? Bu hakikatlerden mahrum olan nesil, günah vadilerinde arzu ve hevalarına dalmış, nereden geldiğini, nereye gittiğini unutmuş, bu dünyadaki vazifesinin farkında bile değildir. Ölümün kol gezdiği şu dünyada her gün yüz binlerce insan şu hakikatlerden mahrum olarak bu dünyaya veda etmektedir. Bir tarafta ateizm, deizm ve ehli bidat olan fırkalar, diğer tarafta günahlar ve isyanlar iman ve itikadımızı mahvetmeye çalışmaktadır. Amacımız, imanların tutuşup yandığı nesillerin imdadına koşmak, günah denizinde boğulan kardeşlerimize bir can simidi atmak ve ebedi saadetin anahtarı olan imanların kurtulmasına hizmet etmektir. Feyyaz T V olarak bu amaçla yola çıktığımız şu geçen yirmi yıl içerisinde iman hakikatlerini profesyonel bir tarzda anlatan birçok video eser hazırladık ve hazırlamaya devam ediyoruz. Yaratılış mucizeleri, deizm yanılgısı, her şey onu anlatıyor, Kur'an mucizeleri, Resulullah'a iman, vesvese ve kurtuluş çareleri, kader hakkında merak ettikleriniz ve daha birçok video eser. İstanbul Pendik'te bir grup gönül dostunun büyük bir gayret, ciddiyet ve fedakarlığıyla hazırlanan bu eserler hiçbir ticari amaç güdülmeden sadece Allah rızası için internet ve T V ortamında insanların istifadesine sunulmaktadır.
Belki de ben bu siteyle tanışmasaydım ateist olup çıkacaktım. İnternette gezerken bir agnostik site ile karşılaşma sonunda başlayan Allah'ın varlığından vesvese etme beni dinden çıkarmaya kadar götürebilirdi. Kafamdaki şeylere cevap veremiyordum. Ancak bu siteyle tanışınca anladım ki Allah'ın ahiretin varlığı kesin delillere dayanıyor.
İnşallah çalışmalarınız kat kat artarak büyür. Çünkü çok ferahlamalar yaşadım. Beni ipten alan umutlar, ferahlamalar açıldı sizin videolarınız sayesinde.
Ben din kültürü öğretmeniyim. Çoğu videonuzu lisede öğrencilerime izletiyorum. O yüzden yeni içerikler çıkarmanızı bekliyorum.
Sayenizde her şeyi çok net anlıyoruz ve hiçbir ateiste rast gelmiyoruz. Çünkü videolarınız adeta nokta koyuyor. Tartışma söz konusu bile değil. Sıfır. Yani hiçbir şey tartışılamaz bu açıklamadan sonra. Keşke bir milyon yapabilsek sizi.
Bu çalışmaları izleyenlerin öğretmense öğrencilerine, şefse işçilerine, müdürse personellerine artık nasıl bir konumda olursa olsun o konuma göre etrafına neşretmelerinin çok kıymetli olduğunu düşünüyor ve size dualarımla birlikte muvaffakiyetler diliyorum.
Allah Feyyaz T V'den razı olsun. Bu videoyu anneme izlettim. Sayenizde annem tövbe etti ve namaza başladı.
Allah'ın varlığı hakkında şüpheliydim. Fakat bu kanaldaki videolar sayesinde şüphelerimden kurtuldum, inancım tam oldu.
Bu siteye ilk girişim ve her bir videoyu gözyaşları içinde izledim. Allah sizlerden yüz binlerce kez razı olsun.
Ben Amerika'da Teksas'ta bir din görevlisiyim. Belirli aralıklarla cezaevindeki mahkumlara dini eğitim veriyorum. İngilizceye çevrilen eserlerinizi Teksas'ta cezaevindeki mahkumlara izlettim ve çok olumlu neticeler aldım. Sizlere dua ediyorum. Allah size kuvvet versin.
İmani Vesvese ismiyle olan video bana çok büyük bir şifa vermişti. Allah sizden razı olsun. Belki de beni sonsuz zarardan kurtardınız.
Hazırlanan bütün eserler ücretsiz olarak sitemizden indirilebilmektedir. Her yıl milyonlarca kişiye ulaşan bu videolarımız aynı zamanda birçok yabancı dillere de çevrilmekte, her gün dünyanın ortalama yüz yirmi ayrı ülkesinden girilip istifade edilmektedir. Bu eserlerin metinleri ve içeriği ilmi bir heyet tarafından hazırlanmaktadır. Başta Kur'an ve sünnet olmak üzere yine Kur'an'ın bir tefsiri olan Bediüzzaman Hazretlerinin Risale-i Nur Külliyatı kaynak eser olarak kullanılmaktadır. Ayrıca tüm video eserlerimizde anlatılan hakikatler e-kitap olarak da hazırlanıp ücretsiz olarak herkesin istifadesine sunulmuştur. Yine İstanbul Pendik'te olan medresemizde haftanın belirli günleri dersler, sohbetler ve mütalalar yapılmaktadır. Bu derslerimiz sosyal medya hesaplarımızdan düzenli bir şekilde yayınlanmaktadır. Sohbetlerimize her kesimden insanlar ve bilhassa gençlerimiz katılmakta, hem imanın ders ve takviyesi yapılmakta hem de gönül dostlukları inşa edilmektedir. Sohbetlerimize katılan yüzlerce genç hem sorularına cevap bulmakta hem de ruhuna nefes aldıracak manevi bir ortamın havasını teneffüs etmekte ve bu hizmete kuvvet vermek için gayret göstermektedir. Yola çıktığımız andan beri bizlere destek olan tüm gönül dostlarımıza teşekkür ediyor, Rabbimizin rızasına kavuşmaları için dua ediyoruz. Bu videoların yapımına ve yayılmasına destek olmak, yapılan tüm bu işlere ben de ortak olmak istiyorum diyen kardeşlerimiz bu hesapları kullanabilirler.